Merhaba çocuklar. Bugün hem e, magnetli ayraç tasarlayacağız, kitap ayracı tasarlayacağız. Hem de bunları temel tasarım elemanlarına göre nasıl boyayabiliriz? Boyarken, şekilleri çizerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunların üzerinde konuşacağız. Temel tasarım elemanlarından çizgiyle yapılan çalışmaları görüyoruz. Düz çizgiler nasıl da sakinlik etkisi katmış. Yuvarlak ve diagonal çizgiler e, kıvrıldıkça nasıl hareketlenmiş bu çalışmalarda rahatlıkça seçilebiliyor. Çalışmaların kendi içerisinde bir uyumu var, bir bütünlüğü var. Gözü rahatsız eden, e, fazlalık gelen hiçbir şey çalışmalarda yok. Ya da bir yerde kesilmiş ya da bir boşluk gözümüzü rahatsız etmiyor. Burada ise temel tasarım elemanı olan çizginin yanına doku da eklenmiş. Çiçeklerin yapılarına göre her birinin farklı farklı dokuları var ve bunlar çizgilerle daha da etkili bir şekilde kullanılmış. Çizgilerin oluşturduğu sıralamaların nasıl ritim oluşturduğunu, e, dokuların nasıl ahenkli bir şekilde birbiriyle uyumlu bir şekilde bir kompozisyon yarattığını görebiliyoruz. Bu çalışmada ise çizgi ve doku bir arada kullanılmış yine. Çizgilerin ağaç dallarında nasıl bir karmaşık yapıda olduğunu, birbirine içine geçen karmaşık yapı oluşturduğunu, diğer tarafta sağ taraftaki ağaç dokularının ise düz çizgiler ve sıralı ritim kullanıldığı zaman nasıl e, sade, göze hoş gelen, bizi cezbeden bir yapısı olduğunu bakınca anlayabiliyoruz. Bu çalışmada ise çizgi ve dokunun yanına renk de eklenmiş. Bir temel tasarım öğesi olan renk çalışmaya nasıl farklılık katmış bu çalışmalarda rahatlıkla görebiliyoruz ve canlılık katmış. Her rengin insan psikolojisi üzerinde oluşturduğu etkiler vardır. Her dokunun sunuluşu, çizginin sunuluşunda da yine insan psikolojisi üzerinde oluşturduğu etkiler vardır. Aslında biraz dikkatli bakıldığında bunları kolaylıkla, rahatlıkla çözebiliriz.
Burada ise daha çok renklerin, e, geometrik şekillerin ve e, dokunun bir arada kullanıldığı bir çalışma görüyoruz. Hangisini, çalışmanızda hangisini seçeceğiniz tamamen size kalmış. Bu çalışmalarda e, bunlara güzel örnekler verildi, etkilerini gördünüz. Siz de kendinize göre e, bu şekilde bir çalışma oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunlar kitap ayracı e, şeklinde tasarlanmış. Biz de magnetli bir kitap ayracı yapacağız ve bunun üzerinde temel tasarım elemanlarından oluşan bir kompozisyon yapma işi de size kalacak. Ben size bir örnek göstereceğim. Bir doku örneğinden yola çıkacağım ve basit bir eleman olan çizgiden yola çıkacağım ve bunların bunlarla ilgili ben size örnekler vereceğim ama siz kendinize göre bir örnek yapacaksınız. Malzemelerimize bakalım. Bir silikon tabancasına ihtiyacımız var. Renkli keçeli kalemler, renkli el işi kağıdı, mukavva, makas, zımba. Bunlar e, magnet, buzdolabı üzerinde kullandığımız magnetler, cetvel.